Merhaba arkadaşlar, eee, sizlerle bugün eee, e, Serious Sam üç ile ilgili e, akrep sorunu ile ilgili size bilgi vereceğim. Akrep sorunu neden, akrep neden karşımıza çıkıyor Serious Sam üç diye soracak olursanız onunla ilgili sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Beni iyice iyice dinleyin. Arkadaşlar, e, günümüzde pek çok oyunlarda böyle sorunlarla karşılaşmaktayız ama yalnız e, Serious Sam üç oynarken veya indirdik, neden bu karşımıza ölmüyor? Neden bu karşımızda e, e, çıkıyor? Böyle bir sorun mu var diye aklımıza ilk e, oyunda sorun mu var diye aklımıza geliyor arkadaşlar. Onunla ilgili evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar siteyi hemencik açtım. İşte bu karşımıza çıkıyor belli bir birinci bölümü oynadıktan sonra. Kapıya geldikten sonra böyle bir sorunlar arkadaşlar, bunlardan bir taneden fazla geliyor arkadaşlar. İşte e, mesela bunu atlatırsanız e, bir tane de fazla geliyor. E, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, bu ölü, ölümsüz. Yani bunu e, istediğiniz kadar mermi harcayın, istediğiniz kadar vurun, bu ölmez. Bunu öldüremezsiniz. Böyle bir hile de yok. Hileler artık kapandı. Hileler artık olmaz. Bununla ilgili hileler var mı? Şimdilik yok arkadaşlar. İleride çıkar mı onu bilemiyoruz. Bekleyeceğiz arkadaşlar. En son çıkan oyunlardan Serious Sam üç. Artık dördü çıkar mı? Onu bir zamanda göreceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bu üçü oynadım. İndirdim. Bilgisayarımda gayet kasmadan oynayabiliyorum. Oynarken karşıma bu çıktı. Bundan e, ileride ileride bunu atlatayım dedim. Bunu öldürmeden, öldüremedim daha doğrusu. Ölmüyor çünkü. Bunu vurdum vurdum ölmedi. E, hata mı diye kendime kendime düşündüm. Bunu araştırdım, baktım arkadaşlar. Bu bir hata değildir. Bunu e, satın almanız gerekiyor. elli ile altmış arası satın almanız gerekiyor arkadaşlar, mecbur. Yükselebilir. Dolara bağlı. E, inebilir. elli, kırk, otuza da alabilirsiniz arkadaşlar. Avantajlarımız e, vardır. Araştırıp bu internetten bakabilirsiniz arkadaşlar. İşte bu bir sorun değildir arkadaşlar. Bu bir oyunla ilgili sorun değildir. Öyle şey yapmayın. Ee, mesela oyunda şu sorun olabilir arkadaşlar. Oyunda mesela silah yukarıya çıkıyor. Yukarıda böyle o şekilde dönüyor. O bir sorundur arkadaşlar. O ona bir şey demiyorum. Ama akrep sorun değildir. Akrebe kafanızı takmayın. Akrep, akrep ayrı bir şeydir. Akrep sorun değildir ama e, silahınız belli bir ateş ettikten sonra yukarıya dönüyor. Havaya bakıyorsunuz. O bir sorundur arkadaşlar. Onunla ilgili kralınızda neyinizde değiştirmeniz gerekecek. O onu düzeltmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve başka bir siteden indirirseniz belki düzelebilir. O yukarıya bakma sorunu, silahınız sürekli dönüyor dönüyor yukarıya bakıyor, yukarıya ateş ediyorsunuz. Onu araştırabilirsiniz arkadaşlar. Böyle iki karşıma iki sorun geldi arkadaşlar. Birincisi akrep.
E, İkincisi e, ilerledikten sonra silahım yukarıya bakıyor. Ben yukarıya bakıyorum. Yukarıdan dönüyor sürekli. Sürekli hareket ediyor. Sağ sola hareket etmiyor. Sağ sola bakamıyorsunuz arkadaşlar. Sürekli havaya ateş ediyorsunuz. O yüzden o bir sorundur ama onu araştırıp düzeltebilirsiniz. Ama yalnız akrep sorununu düzeltemezsiniz. Şirket maalesef korsan oynayan oyunculara böyle bir e, önlem almak için böyle bir şey koymuş. Yani adamlar e, artık bilemiyorum e, para kazanıyor, kazanıyor mu kazanamıyor mu, öyle bir şey yapmış. Serious Sam ikiyi de indirdim arkadaşlar. Belki hani üçte mi acaba sorun var, oyunda mı sorun var diye araştırdım. ikiyi de indirdim arkadaşlar. Onu da oynadım. Ee, ikide de aynı sorun var. ikide de sorun var. ikide de aynı şekilde yukarıya bakarak ateş ediyor arkadaşlar. ikide de aynı şekilde var. Biri indir, biri indirdim mi indirmedim arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. iki birde de var mı onu bilemiyorum. İndirip e, bakabilirsiniz. Eğer e, indirip bakıp e, sorunumu çözebilirim diyorsanız arkadaşlar e, size bir site tavsiye etmek istiyorum. Sağlamindir nokta net. Yani şu siteden sağlam indir tam sürüm güncel e, tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan o program ve oyun film arayabilirsiniz. Programına geliyorsunuz arkadaşlar. Ben kopyalayıp yapıştırdım arkadaşlar. Tıklayıp şuradan arama motorundan, evet, Serious Sam üç, bir, iki arkadaşlar. Ben üçü indirdim, ikiyi indirdim. Şimdi şu an onları tekrar kaldırdım. Böyle bir sorun olduğu için, satın alamayacağım için e, oyunları kaldırdım arkadaşlar bu ikisi de. Sorunsuz bir şekilde e, bilgisayarınızda oynayabilirsiniz. E, ancak e, böyle bir sorun çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlardan e, bir, bir tane değil, e, bir sürüler. Yani istediğiniz kadar şey yapın, kurtulamazsınız arkadaşlar. Mecbur oyunu satın alırsanız bu sorun düzeliyor arkadaşlar. Karşınıza çıkmıyor. Zevkli ve çok heyecanlı bir oyun. İnsana aksiyon, macera içinde oyun oyun içindeymiş gibi hissi, hissi veriyor arkadaşlar. Güzel bir oyun arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Benden bu kadar arkadaşlar. Sizi bilgilendirmek istedim. E, oyunu indirip denemek istiyorsanız buradan indirip e, indirebilirsiniz. Ama kesinlikle oyunu indirirken lütfen Yandex'e Mandex'e dikkatli olun. E, öyle bir reklam gibi e, reklamlar, virüsler gelebilir. O yüzden dikkatli indirmenizi tavsiye ederim. O yüzden benden bu kadar arkadaşlar. Bildirmek, size bildi, bildirmek istedim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Ee, iyi günler arkadaşlar.